Oh, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize güzellerim benim. <laughs> Ben hep Bülent Ersoy'un güzellerim benim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse kız, bugün hava çok güzel. Okullar açıldı buradan. Azadımın okulda çarşamba günü başlıyor. Aslında bugün başladı da otobüs servisi, hani servisten gidip geliyor ya okula. O çarşamba günü açılıyormuş. Çarşambayı bekleyeceğiz mecbur. Öyle işte, çok heyecanlı, okula gitmek istiyor bir an önce, arkadaşlarını özlemiş. Sabah var ya, bir uyandım, dışarı bir sis bir sis, göz gözü görmüyor dersin, kışın tam ortasındayız. Aha şimdi güneş çıkmış. Ben de mutfağı falan toplayayım, buraları toplayayım. Yine her zamanki gibi çamaşır, bulaşık. Bugün bir de pazartesi, Allah'tan herkes işe gitti de ev biraz boş. Azat uyandı, o içeride oturuyor kendine. Ev işlerini halledeyim, sonra yazmamı örteyim, geleyim. Bugün yemek <laughs> yapacağız. Ne yemek yapacağız biliyor musunuz? Bunu var ya, neyse sayfayı anlatırım size. O 5 senedir yazdık, her defasında diyor ki makbuleyi yap. Kız yavrum diyor, makbuleyi yapayım da kim yiyecek? Bu misafir gelince de uğraşmak istemiyorum. Çünkü her şeyi tek tek kızartıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz da. Bu makbule çok yağlı oluyor. Kurban olduklarım. Hani mesela işte baldırcanı kızartıyor, kabağı kızartıyor zeytinyağında. Sonra patatesleri kızartıyor. Her şeyi yağda kızartıyor. Sonra tencereye diziyor. Ben de onu kızartmazsam kızlar sizce nasıl olur? Ben o baldırcanla kabı tam kumpiri kızartayım. Baldırcanla kabağı fırına sürsem, tepside böyle közlenmiş gibi olsa, öyle tencereme dizsem ne olur? Çok muhteşem olur bence. Ben öyle yapacağım. Ama orijinalini sizden sonra zaten size yine anlatırım. Neyse hadi bir bakalım. Ben bir işleri toparlayayım, sonra yemeğe yapmaya girince de anlaşırız artık nasıl yapacağımızı. <laughs> Hadi bakalım. Evet kızlar, geldim. Şurada etimi çıkardım. Onu doğrayacağım, kavuracağım eti. İsterseniz tavukla da yapabilirsiniz. Hani tavuk butları oluyor ya, ya da tavuk bacağının yarısıyla koyle. Yani tavukla da oluyor, onu demek <laughs> istiyorum kısaca. Yapabilirsiniz. Şöyle ne katacağım? Bu zepse de yine herhalde tercih meselesi makbulede. Sevdiğiniz zepseleri koyacaksınız değil mi? İlla tarifteki olması şart değil. Ben şöyle birkaç tane taze baldırcanım var. Bunlar bahçenin. Bu da evdeydi bir tane. Onu katacağım. Şöyle bir kabağım var. Çekirdeklerini alacağım çünkü çok kalınlar. Bir tane kapya biberim var. Ve birkaç tane de havuç var. Havuç seviyorum çünkü ben. Havuç da katacağım. Soğanlarım var. Şöyle 3 boy. Şöyle soğan katacağım. Bolca birkaç diş sarımsağım var.
Et dedik ve pirinç ıslattım. Kızlar, şöyle bir büyük su bardağı dolusu da pirinç ıslattım. Hani ne kadar kişiyseniz ona göre dengeleyebilirsiniz ve patates gelecek. Ben şunları hazırlayayım. Can markete işten çıkınca bana kumpir alıp gelecek. Yani patatesi sonra yapacağız. Önce bir şunları hemen hazırlayayım. Etimi falan yapayım. Bunun da bak Sayme, inşallah mutlu olmuşsundur. Bak makbuleyi yapıyorum sonunda. Ama makbule de insanı çok uğraştıracak gibi görünüyor. Her şeyi ayrı ayrı kızartacaksın. Ne bileyim ayrı geri tabağa alacaksın.
Ay kameraman çık.
Sonra geri geri üst üste koyacaksın.
Kameraman çıkacak.
Biraz da Özbek pilavına da çok benziyor.
Kameraman çıkacak.
He kız! Göstermiyor zaten kamera seni. Beni de gösteriyor mu? Demin nereye çek?
Pamuk şeker gibi olmuş.
Demin nereye gösterdi hiç bilmiyorum. Sara makbule yapayım, mecbur yiyeceksiniz.
Kız. Sağlıklı mı? Ekmekli mi yoksa?
Ekmekli değil ama her şey önce zeytinyağında kızartacağız malzemeleri, sonra yine bir tencere.
Sadete gel. Sadete gel.
Yani yağlı bir yemek.
Tamam yani. Pilav niye var?
Pilav da içine dökeceğim. Hani Özbek pilavını hatırlıyor musun? Bir kere öbür küçük evde böyle tavukla pilav yapmıştım.
Anlamadım şu an. İlk kez görüyorum bu yemeği.
Ben de ilk kez yapıyorum bunu işte. Adı mahbulek. Yani mahlube. Aman İran yemeği kız herhalde. Bu Türklere mi ait kızlar?
Makbule kimmiş bu makbule?
Bak şöyle karoteleri böyle doğruyorsunuz kızlar. Bunları hemen et pişsin üstüne koyacağım biraz. Bu arada ben hızlı düdüklü kapağımla yapacağım. Vallahi o kadar tek tek bekleyemem saatlerce yemek pişsin. Değil mi Sara?
Evet.
Ondan hızlı pişer yeriz. Havuç da sağlıklı zaten. Yiyin.
Bana da bir parça ver.
Aşırı derecede şeker gibi. Çok tatlıymış. Niye?
Bir parça ver dedik. Vallahi ayıp yani. Cidden bu evdekiler niye böyle? Kadir'den de bir şey isteyince istemez olsaydı.
Ne verir?
Kadir'e dedim geçen bir tadına bakayım.
He.
Çatalın ucuna şu kadar bir şey koymuş. Bir de evlenecek, çok ayıp.
<laughs> Sara, bu evde yemek değerli. Herkes kendine özel hazırlıyor. Al bu büyüğünü verim istiyorsan. Allah Allah, sanki havuç yok dolapta. Hazıra konuyorsun sen de Sara. Kalk hazırla ye.
Soy da yiyek işte. Anne olmak böyle bir şey.
Yo, anne olmak demek ben asıl anne olunca kızın evladın varsa oğlun varsa o sana yemek yapar yersin.
Allah korusun yani ileride tabii ki.
E şimdi?
İleride tabii. Şu an elin ayağın tutuyor çok şükür.
Ama ben de istiyorum ki böyle bir akşam yemeğine desin ki kızım oğlum anam kurban olduğum anam.
Sen fırsat mı veriyorsun habire yapıyorsun?
Saime beni deli etti 5 senedir.
Sayme aha bire makbule yap deyip deyip durdu. Valla bir yapayım da kalk, eğer kalkıp da mendil alıp halay çekmezsen seni var ya. İstanbul'a gelir gelir senin saçını başına girişirim. O çok seviyor. <laughs> Hatta bir İstanbul'a gelirse makbule yap beraber yiyelim. Şimdi ben bunu tek başıma nasıl yiyeceğim? Çocuklar inşallah yer benimle ya. Sara yiyin kız yazık Bir Niye yemezsiniz diyorum biliyor musunuz?
Nasıl yani? Niye öyle tepki verdin?
Sağlıksız diye. Hani siz öyle sanıyorsunuz.
Ben normal yemek yiyorum.
Normalde sağlıklı bir yemek ama Kadir'e desem ki bunları önce buttada kızarttım tövbe ağzına sürmez.
Mesele şu ki yani ben yerim normal yemek.
Bugün yeriz canım.
Bugün sanki ne bu beyaz ekmek değil ki ben hamur yiyorum.
He. Ne varsa alt tarafı zeytinyağda kızartacağım. Kızartma gibi.
Öyle dedim de şüphe araştıracağım şimdi.
Aç ah bir bak her şey yağda kızartıyorlar. İşte ben istedim ki fırında közleme gibi yapayım. Közleyeyim yani. O zaman da dedim tarifi bozmayayım ya. Sayme oraya da kızar bana. Şimdi en iyisi orijinal tarifi yapacağım.
Makbule mi?
Mahlube mi? Mahlube.
Makbule.
Makbule değilmiş işte. Makbule bir isim. Mahlube.
Böyle bir yemek yok.
Var var. Ver kız.
Tavuklu pilav
Aa, bu işte. Das ist das.
Arap yemeği.
Arap yemeği, İranlılar yemeği. İşte şimdi dersek bize kızlarlar. Acaba Türk mü Arap mı kız bu yemek? Beni gösteriyor değil mi kamera?
Saldıracaklar bana. Yanlış bir şey demedim umarım.
İran yani İran tarafları çok bu tarzı yapıyorlar. Ben de bir kere bunun Özbek pilavını yapmıştım.
Değil o zaman.
O taraflar yani o memleketler çok yapıyor.
Benlik değil o zaman.
Çok lezzetli ama bunu işte arkadaşlarla yiyeceğim.
Niye evde kimse yok yapıyorsun?
Can gelecek, Kadir gelecek de yedireceğim. Valla diyeceğim bu yemeği yemezseniz size hakkımı helal etmiyorum. <laughs> O derece mecbur yiyeceksiniz.
Aa.
Bak uğraşıyorum tek tek.
Neyse ben 2 dakika şöyle bir geçeyim.
Tamam mı?
Kameranı geri düzeltirsin.
Ben nasıl düzelteceğim sonra sen beni yan çevirip gittin. Şimdi biraz malzemeleri görüyorlar kızlar. Biraz da şöyle yapayım da doğradıklarımı izleyin bari. Ne yapayım? Ah, Sara şeysini koydu gitti. Değil mi kızlar? <laughs> Şimdi soğanlarımızı doğrayalım. İsterseniz böyle büyük büyük yuvarlak doğrarsınız. İsterseniz böyle yaparsınız. Ben biraz kalın doğrayacağım. Hani daha güzel olsun diye. Bunları da ayrı kızartacağız. Sonra o pişirdiğimiz eti üstüne dökeceğiz. Valla aşamalarını zaten kamerayı oraya indireceğim. İzlersiniz, tamam mı? Zaten Türkiye'dekiler çok yapıyor bunu, biliyorlar. Ama burada pek yapmıyorlar. Niye o kadar yaygın değil bilmiyorum kızlar. Valla Avusturya'da da ben kimsenin evinde görmedim bunu yaptığını. He, normal standart yemek yapıyor. Hani türlü gibi falan da bunu hiç görmedim. Vallahi hiç görmedim.
Yani yemedim de birinin evinde, görmedim de. Aha ilk defa yapacağım. Özbek pilavını çok seviyorum. O çok lezzetli bir pilav. Bu da zaten aynısı. Sadece zepseler fazlalaştırılmış yani. Değil mi? Hadi bakalım. Ben şimdi bu soğanımı da bir boşaltayım. Her şeyi boşaltayım ayrı ayrı tabaklara. Çünkü ayrı ayrı kızaracaklar kızlar. Ayrı ayrı kızartacağız. İşte zaman kızlar, değil mi? Mutfakta zamanınız varsa güzel bir misafir yemeği. Aslında işte böyle çok kişi olacak. Kaşıkla dalıp dalıp yiyecekler. Tek kişilere sıkıntı. Şimdi şu etimi de kavurmamı yapayım. Et biraz fazla mı yağlı? Ha, şu biraz çok yağını alayım. Ben şunları sonra köfte möfte yaparken içlerine şey yapıyorum kızlar. Böyle poşette biriktireyim. Hamburgerimi ne bileyim şey yapacaksam. Aa, gözüm çıktı, soğanlar çok acı. Dur kız, soğanı camın önüne koyacağım. Yine ağlama krizine girdim. Ay. Onlar köfte yaparsam ya da lahmacun. Etlerimizi de istediğiniz gibi doğrayın. Genelde gördüm hep böyle küçük doğramışlar. Yani şimdi videolarda gösteriyorlar ya, kıpkırmızı et alıp yapıyorlar. Ne yapayım, ben sizle beraber yapıyorum. Ne yapabilirim? Bir de bu zaten çok iyi bir et. Yumuşak bu antrikot kızlar. 2 dakikada zaten pişer hemen. Zevkli doğru kesin. Hani böyle et şu bu yemeyenler de sade yapsın değil mi? Sade de olur. Niye illa et mi koymaları lazım? Zepseli yaparlar. Öyle kat kat. Onlar da yazık kendine zepseli yesinler. Et yemeyenler. Bir sürü o zaman da daha çok çeşit zepse kullansınlar. Onunla yapsınlar. İlkokul şeysi. Azat da seneye işte ilkokula başlayacak. Bu sene daha son şeysi. Seneye de Allah izin verirse okula başlayacak. Kocaman oldular. Ha, hatırlıyor musunuz Antep'ten getirdiğim günleri? Ya bebekti daha. Böyle YouTube'a başladığımda Azat 5-6 aylıktı. O zaman kocaman oldu. Koca çocuk oldu. Öyle işte, Rabbim sağlık, uzun ömürler versin çoluk çocuğumuza. İyi insanlarla karşılaştırsın. Bence bu kadar et yeterli kızlar. Zaten çok az yapacağım. Ama şurada yapacağım. Şu tavamda yapacağım hemen. Yağ katmayacağım. Böyle yağsız kavuracağım. Sara!
Zil, bizim zil niye çaldı? Canın anahtarı var. Havada pişsin kavurmamız, tamam mı? Bunu göstermeme gerek var mı? Yok. Dur yine de sizin işiniz belli olmaz. Yine de şurada göstereyim. Etimizi pişiriyoruz. Kavurma haline getiriyoruz kızlar. Kapattık. Şurada da kızartmak için tavamı koydum. Çok az yağ koydum içerisine. Ki gerçekten az yağlı istiyorum. Elimden <laughs> geldiğince. Bol yağın içinde kızartmayacağım zepseleri. Böyle az bir şey koydum, orada kızartacağım hemen. Tamam. Kızlar bu arada da Can geldi. Sazlık'a gidecekmiş. Ah gördünüz mü? O da yemeği yiyor. Şimdi bunları çıkartayım. Hemen diğer sosu koyalım. Peçetemin üstüne alıyorum kızlar. Yağını süzdürüyorum. Görüyordum her şey tek tek kızar. Her yer kızartma. Sonra diz. Aslında hepsini bir tepsiye dizsek de fırında kızartsa, yani fırında pişirip de yapsak o zaman da ne anlamı kalır kızlar? Adamlar özelliği bu. Değil mi kızlar? Haklı mıyım? Yani demek ki en güzel bu şekilde lezzetli oluyor ki adamlar da böyle kızartıp yağda yapmış. Yani öyle közlemesiyle güzel olsaydı közlerlerdi kız. Yok, böyle yapacaklarmış. Hadi bakalım sıra sıra kızartıyoruz, tamam mı? Sıra sıra kızartacağım, sonra geri buluşacağız. Şimdi kumpirlerimi kızartıyorum kızlar, onlar da kızarsın. Vallahi her yerde batıyor, size onu söyleyeyim yani yağ sıçrıyor. Bilmiyorum ki fritözde de olurdu aslında değil mi? Fritözde her şeyi tek tek kızartırsak saydık. He, niye öyle yapmadıysak ben de bilmiyorum. Neyse. Evet, ve son partımız havuçları da kızarttım. Soğanları da yapacağım. Ondan sonra dizeceğim tencereye. Aslında soğanları etle birlikte yapıyorlar ama ben öyle yapmayacağım. Madem kızarttım hepsini kızartacağım valla. Zaten batacağı kadar battı her yer. Bakın işte makbule makbule olalı böyle bir şölen görmemiştir. Ama sayma tövbe bir daha bir tövbe etmeyeyim ama bir daha yapmam kız zor vallahi, bir daha yaparsam da fritözde yapacağım. Hiç tavayla uğraşamam vallahi, her yer batıyor. Yarım saattir de buraları temizledim ki geri ekranda güzel çıksın diye. Ama bir şu güzelliğe bakar mısınız ya? İşte Nare yaparsa böyle yapar değil mi kızlar? Şimdi ne yapacağım? Hemen güzel tenceremde 3 dakikada da pişireceğim. Evet, kızartma süresi biraz beni oyaladı, biraz battı, biraz döküldü, biraz yağlandı. Ama sonuç muhteşem olacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım kızlar. Şimdi tek tek hepsini tencereye dizeceğiz, tamam mı? Ben dediğim gibi hızlı düdüklüde yapacağım. Kapakla. Şimdi en alta etimizi alıyoruz. İsterseniz soğanları alabilirsiniz. Eti mi alalım? Evet, en alta eti alıyoruz. Şöyle güzelce döşedik. Şöyle bastıralım biraz. Hani hafiften form versin diye. Ki hani güzel çıksın diye tencerede, ki zaten çıkar. Şimdi ne yapıyorum? Soğanlarımı alıyorum. Soğanları döküyorum üstüne. Tencere sizi korkutmasın. Küçük değil yani. Küçük mü kız? Yok yok, küçük değil. Havuçları aldım. Şöyle döşeyebilirsiniz. Hı? Ne diyorsunuz? Küçük mü biraz tencere? Kızlar. Aslında biraz arasına pirinç yapıyorlar. Hani şey ediyorlar ama ben araya yapmayacağım. Direkt üstüne yapacağım. Hani iki katlı da yapabilirsiniz. Bir pirinci yarısını altına, yarısını da üstüne dökebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben öyle yapmayacağım ablaları. Şimdi diyecekler ki Nare, ne hare Nare, bu tencere nasıl pişecek taşırdı. Pişecek, göreceksiniz siz de. Heh. Kumpirleri de yaydık güzelce. Rahat rahat pişerdi 4 litre, 4 litrelikte de. Ne bileyim, bunu aldım. Allah Allah. Hı. Şimdi pirincimizi döküyoruz üstüne. Sıkıntı değil. Bulaşık, bulaşık, bulaşık. Aslında tencereden hepiniz korkuyorsunuz şu an, değil mi? <laughs> Bu kaç litrelik bir tencere biliyor musunuz kızlar? Bu tencere 2,3. Valla şu an hep beraber göreceğiz. Taşıyacak mı, taşmayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Hani pirinç olmazsa bir şey olmaz ama olsun. Ben güveniyorum tencereme arkadaş. Taşırırsa da yapacak bir şey yok. Kaderimize küselim. Burada da kızlar et suyum var. Karabiber ve tuz. Bunun şeyi zaten özelliği en çok çok karabiber katacaksınız. Şöyle biraz karabiber de ektim üstüne. Yeniden biraz da tuzladım şeyimi ama yine de dökeceğim. Şurada da suyumu hazırladım. Et suyunu dökeceğim.
Tamam, bu çok sulu olmasın. Çünkü hani bu zaten su. Sizi şöyle bir yakına getireyim. Bakın ağzına kadar doldurduk ya Allah ya Bismillah. Kazamız mübarek olsun diyormuşuz. Yine siliyoruz etrafını güzelce ne. Görüntü çevremize bozukluk vermiyoruz. Ne yapıyoruz? Altını açıyoruz ablaları. Altını sona getirdim. Tencerem ısınsın. Doğru yerde mi? Evet, doğru yerde. Hadi bakalım. Şöyle 3 dakika kadar kaynatacağım. Fazla değil. Zaten her şeysi pişmiş. Burada amaç sadece pirincin pişmesi kızlar. Zaten her şeyi kızarttık. Haşadını çıkardık. Değil mi? Şimdi ne yapacağım? Tenceremin kapağını alacağım. Ve kontrol ediyoruz. Şeyini doğru katladık mı diye. Heh. Ve hemen kapatıyoruz. Kapattık. Ve buraya gelince kapatacağım. Tamam mı? Buna saat maat takmayacağım. Buraya gelince söndüreceğim altını. Zaten pirinç olduğu için. Hadi bakalım. Bir pişmeye başlasın, göstereceğim size. Evet, bakın hemen hızlıca da geldi zaten. Şuraya gelsin. 2 dakika vereceğim. Hatta 3 de fazla olur. 2 dakika sonra da tüm kapatacağım. Evet kızlar, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir damla su bile taşmadı. Yok, bir damla varmış, yalan olmasın. Taşmadı. Altını kapattım. Şimdi ne yapıyorum? Bekliyorum. Soğumasını bekliyorum. Şu derece geri buraya gelince hep beraber göreceğiz yemeğimiz nasıl oldu diye. Tamam mı? Hadi bakalım. Belki koyduğum o su fazla bile gelir. Çünkü zepse ya, suyu da pirince göre yaptım ama yine de fazla olmuş olabilir kızlar su. Bakarız, içinde çok su olduysa suyu süzeriz. Çünkü tabağa boşaltacağız ya pilavı, değil mi? Biraz kuru olması lazım. Kızlar, Kadir'e ne güldü şimdi, arıyor, diyor ki anne ne pişirdi, dedim ki makbule diyor ki. <laughs> Sonra diyor, dedim ki böyle çok güzel bir yemek dedim. Üstünde altında et var dedim. Sıra sıra zepse, üstünde bulgur var dedim. Pirinç pilavı var. Diyor kesin pirinç pilavına yağ koydun. Yok diyor, hiç yağ koymadım. <laughs> Diyor ki doğru söyle, sesin titredi. Dedim inan ki pirinç pilavına bir gram yağ koymadım ki gerçek bulgur pirince hiç yağ koymadım. Ama yazık garibimin aramızda sır, hiç haberi yok ki yarım şişe zeytinyağı gitti o zepseleri kızartmaktan. <laughs> Onu hiç duymasın, yemez. Neyse dedi anne bugün yiyeceğim dedim. Vallahi Kadir çok uğraştım şu makbuleyle, gel, gel de beraber yiyelim. Bakalım biz kızlar şeye de Altı da kapattım. Zaten soğumaya durmuş. Birazdan havası çıkar. Çok merak ediyorum. Acaba o pirinç nasıl oldu, değil mi? Ağzına kadar daşıydı. Hani hiç hava almadı. Bakalım pişti mi? Ay, havası inmiş. Aa, çok heyecanlandım kızlar. Yemin ederim aşırı derece heyecanlıyım. Çünkü pirincin nasıl piştiğini çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Şimdi size göstereceğim. Eğer suyu çoksa suyunu süzeceğim. Çünkü hani ters çevirmek istiyorum ya. Ona göre suyunu süzeriz. Muhtemelen bana öyle geliyor ki su fazla oldu bir bardak kızlar. Hadi bakalım bir çevirelim. Kızlar dur şöyle açayım. Hazır mısınız? Açalım mı? He? Da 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 dam, da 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 dam. İşte bakacağız tencereler gerçekten. Aa, baksanıza buraya bile şey olmuş. Yemin ederim bu kadar heyecanlanmamıştım. <gasps> Aman Allah'ım. Resmen hiçbir şey olmamış. Buna bakın kızlar. Oh my God. Ve pişmiş her şey. Bunu şimdi ters çevireceğiz, tamam mı? Hatta daha da dinleniyor bakın. Oh my God. Bunu ters çevireceğiz de. Kadir yoldaymış, gelsin öyle onunla birlikte çevireyim, değil mi? Aynen. Aa, ya hiç taşmadı, gördünüz mü pirinç? Olduğu gibi duruyor. Acaba suyu var mı? Bir şöyle yapayım bir kızlar. Ha yok, suyu da tam tam denk gelmiş. Ya biraz suyu sulu olabilir. Ama olsun, o kadar da olsun. Heh, şimdi geri kapatayım. Kadir geldikten sonra ters çevireceğiz.
Seni, dur kameranı sileyim sana.
Kızlar gördü, ben hiç yağ koymadım Kadir videoya.
Şimdi mi çekeyim?
He, sen çek, ben bu çevireceğim, bismillah.
Dur. Açayım mı şimdi videoyu?
Aç sen.
Ha dur. Kameran niye kötüleşti ha?
Ben onu yaparım kendime.
Ha, sen mi şey yapacaksın?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Küçük. Ya Allah, bismillah.
<laughs>
Bak suyu var. Ya yeter Kadir, bizi deli ettin.
Ha, aç şimdi.
Dur, dur bekle, şu suyunu biraz süzdüreyim kızlar, zaten dedim ya suyu fazla.
Sen buraları kırpacaksın mı?
He, kırpacağım. Şimdi sen bir kapat bunu.
O hani sular çok.
He, suyu süzeyim. Bekle suyu dökülsün. Ha şöyle yapayım, suyunu süzeyim.
Hani-
Dur dur dur. Ben... Ay nasıl çıkacak, çok heyecanlıyım.
Açayım mı?
Ah, aç aç.
Ay anne işe rezil olmaz.
Dur, kamera çıkıyor. Yo, rezil olursak rezil olacağız.
Tamam bak girdim kayda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah bismillah.
Aa. Anne et nerede?
Tamam. Aa, dur dur.
Anne et nerede?
Aa. Altında kaldı, dur dur.
Am. <laughs>
Ay.
Daha bir videoyu böyle kaldım şöyle.
Dur dur dur.
Aa.
Rezil olduk rezil.
Ama et yumuşacık. Bambık.
Yumuşacık işte, çok güzel. Dur bir ek bekle. Fake yapacağız şimdi, dur.
Ama.
Oha, pamuk gibi olmuş Kadir et. O da. Dur. Bak bu ne diye diye beni deli etti Saime.
Kim?
Saime istedi ya bunu illa.
Ama biz yiyeceğiz. <laughs>
İşte Saime tarif istedi illa. Kendi yapıyormuş sürekli, çok güzel diyor, illa yap.
Ha.
Bunu göstermeyeceğim.
YouTube'da mı göstermiyorsun?
YouTube. Kızlar bak şarkı şey edin, hayır.
Ha, Instagram'ı kandırıyorsun.
He, Instagram'a fake yapacağım şimdi, bana ne?
İşte bu videoların çoğu böyle çekiliyor.
He bak ilk defa ben size itiraf edeyim. Bu niye şey olmadı biliyor musunuz? Altına hiç yağ koymadık diye. Bakın tencerenin altında yağ yok. Şimdi kandırıyorum sizi. Siz de kanmayın.
Oo.
Hadi. <laughs>
Tamam.
İnandınız mı? <laughs> Ama nasıl güzel olmuş.
Süper süper. Bak böyle çıktı.
Aynen şöyle şöyle yakından gel çek.
Bir tane didikleyebilir miyim ya?
Ye ye, ay yumuşacık oldu kızlar.
Hemen yiyelim, hemen yiyelim.
Tabi altında hiç yağ olmadığı için o kadar sulu da olduğu halde tencerenin dibinde çıkmadı.
Hemen yiyelim, hemen.
Ya da iyice soğumasını mı bekleyecektim? Güzel oldu ama değil mi?
He.
Bakalım, bize afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi et oraya çıksaydı iyi olurdu kızlar.
Şu soğanı da çok beğeniyorum ben ya.
Evet, onu da ben yaptım.
Ben hiç sevmiyorum.
Bakın bugün sadece makbule var. Sara rezil olduk medyaya ama Instagram'dakilerini kandıracağız.
Makbule?
Sara, Instagram'dakini kandıracağız.
Niye?
Et çıkmadı, yağ yoktu diye altında.
Turşu yok mu?
Turşu var, git koy, koyup getirirsen var.
Hadi dışarı gidecek mi?
Kadir bu aramızda sır değil mi?
Ne?
<laughs> Instagram'dakilerini kandırıyoruz.
Ben unuttum bile.
Ve kızlar da unuttu. Bakın biz hiç yağ yapmadık. Çünkü her şey yağda kızartmışım. Bir de bir sürü yağ altına koyacağım. Kızlar yani olmaz. O yüzden çıkmadı yağlı değil diye altı.
Zaten bize bir yağ yediriyorum burada.
Yok yok, hiç yağ yok. <laughs> Hadi bakalım bir tadına bak da merak ediyorum Kadir. Azat dur bir.
Şöyle kırıyoruz mu bunu?
Bilmiyorum ki, kıracaksın işte, karıştıracaksın.
Oo. Bak. Göstereyim.
Tadı çok güzel. Özbek pilavı gibi zaten.
Bak göstereyim. Ve böyle şeyleri çok severiz zaten.
Oo. Tuzumuzu nasıl bilmiyorum. Güzel değil mi?
Bol bol yağ var sanki içinde. Ama çok güzel. Vallahi eline sağlık.
İşte yağ işte de çıksaydı daha iyi olurdu. Bir daha yaparsam yağ koyacağım. Boş ver, misafirler yer.